Hah, teşekkürler. Bunlar senin sarmaların mı cidden?
Hı hı. Vallahi sarmaları burası o kadar çok beğendi ki en çok porsiyon isteyen yer burası sağ olsunlar.
Vay be Türkan. Burası bizim ilk buluştuğumuz yerde, hatırlıyor musun? Bugün sen bir mezeci, ben bir taksici olarak oturuyoruz. Tam şu masadaydık. Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Seni gördüğümde ne kadar zengin bir züppe demiştim.
Züppe mi?
Evet, ilk gördüğümde öyle düşünmüştüm.
<laughs> Bense seni ilk gördüğümde ne kadar güzel bir kız, ne kadar temiz bakıyor demiştim tabii. Benim için işler o zaman biraz karışıktı.
Hiç hatırlatma o günleri, hala nasır içimde.
Hatırlayalım Türkan. Nereden nereye geldiğimizi bilelim ki şu günlerimizin kıymetini daha iyi anlayalım. Sanırım ikimizi de bu masaya annemin ısrarı oturttu. Değil mi?
Israrı derken? Sanki anneniz sizi buraya zorla oturtmuş gibi bir sitemle söylediniz. Eğer öyleyse
Kusura bakmayın. Lafın gelişiydi.
lafın geldiği yer önemlidir Somer Bey. Geldiği yer gideceği yeri gösterir çünkü. Lafın geldiği yer önemlidir Somer Bey. Geldiği yer gideceği yeri gösterir çünkü. Vay be. Eğer başarılı olabilseydik haftaya bugün evlilik yıl dönümümüz.
Hala yıl dönümümüz Türkan. Hatta belki çifte kutlama yaparız. Hı?
Çifte kutlama.
Evet, sen, ben, Sadık babanın evliliği falan.
Somer sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sana bu evlilik olmayacak dedim, izin vermeyeceğim.
Ya Türkan neyin kavgası, neyin inadı bu ya? 6 yıl geçti üstünden, baban yasını tuttu. Sen kendin söyledin babamı hayata döndürmek çok zor oldu diye. Hiç kolay şeyler yaşamadı. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Ya siz babanızı eğer gerçekten seviyorsanız bu yalnızlığı ona reva görmezsiniz.
Yalnız değil. Babam yalnız değil. Biz varız. Kızları var, torunları var, halam var, amcam var.
Aynı şey değil. Siz ona sadece babalığı yakıştırıyorsunuz. İnsan olarak sevmesini, sevilmesini istemiyorsunuz. Bu çok büyük bir haksızlık.
Babam mı görevlendirdi seni?
Hayır tabii ki de. Ben sadece üzülüyorum bu durumunuza. Yani evet siz hepiniz anlayış bekliyorsunuz kız kardeşler olarak. Ama babanızın da anlaşılmaya ihtiyacı var. Bunun için çabalıyorum.
Eğer benim için çabalamak istiyorsan şirketteki eski avukatlarla görüş. Evin mirası için bana yardım etsinler.
Türkan.
Somer ben ciddiyim. Babam Müjgan'la evlenirse o evi satarım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.